Merhaba arkadaşlar, gostil ailesine
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün yine futbol dolu, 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 dolu bir günde beraberiz. Yanımda kim var?
Murat Gostil.
Murat Gostil adını kendisi söylesin diye bekledim. Prenses Gostil hemen sağ tarafımda, sol tarafımda ve Cansu Gostil.
Kerem Gostil. Cansu Gostil.
Süper.
Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce biz bunu Ethem Gostil'le ve Engin Gostil'le oynamıştık arkadaşlar. Neydi oyunun adı? Futbol futboldu. Bugün bu oyunu gençler oynayacak ama bugün bir ödülü var.
Oo, bakabilir miyiz?
Raffaello arkadaşlar.
Bay Gostil.
Bu challenge'ın adı arkadaşlar Raffaello Challenge.
Raffaello Gostil.
Bakın bu da futbol topu gibi bir yer.
Challenge.
E, futbol topu gibi biraz.
Şöyle.
Bugün konuşamıyorum.
Bir dakika bir dakika. Bay Gostil. Ben diyorum ki Raffaello Gostil diyorum.
Efendim. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Rabbi dışına bakalım.
Bu Raffaello'yu
Dışına dışına dışına. Hiç tutmadım. Evet, Raffaello Challenge.
karşıda sehpanın üzerine yerleştir Kerem Gostil, gel bakalım. Duvara değilsin.
Duvar değilsin.
Evet bakalım oldu mu? Oldu mu Bayan Gostil? Görünüyor mu?
Oldu Bay
Dur.
Yok.
Gostil.
Şimdi ne yapacak bu gençler? Getir bakalım tatlım. Evet, bu gençler şurada bir çizgi var. Şuraya biraz yaklaşır mısın? Gördün mü o çizgiyi?
Nerede Bay Gostil?
Şurada.
Yok Bay Gostil, halı çizgisinden yapacağız ya.
Evet evet gördük gördük. Gördük.
Hayır, orası olsun. Çok yakın olmasın.
Tamam.
Şurada.
O çizgiye yerleştirecek topu.
Evet.
Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz sehpanın arkadaşlar ayaklarının arasından geçirmeye çalışacak.
Buradan geçecek arkadaşlar.
Evet, aynen öyle.
Bu ayaklardan geçecek ve Murat Gostil orayı keşfediyor. <laughs> Ve sonra Raffaello'ları kapacak.
Ay.
Tabii ki e, ilk kiminle başlıyoruz?
En küçük Gostil.
En küçükle başlıyoruz. Yaş olarak en küçük Murat. Ondan sonra
İyi geceler. Ne geliyor?
Nil geliyor. Sonra Cansu. Sonra da Kerem geliyor. Şimdi bir dakika. Evet. Siz bir şöyle kenara çekin bakalım. Evet.
Ayşe.
Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Bana bak bakayım. Hazır mısın? Hangi takımı tutuyorsun sen?
Kendi takımım.
Kendi... <laughs> O zaman Murat Gostil atıyor. At bakalım.
Ay ay.
Au!
Son anda ya.
Kıl payı kaçırdı. Şöyle gelin çocuklar, gelin oraya aç. Orası hep açık dursun. Orası boş dursun. Orası boş dursun.
Bizi Prenses Gostil.
Evet. Prenses Gostil. Sen hangi takımı tutuyorsun bakayım?
Ben kendi takımımı
Herkes <laughs> Evet. At bakalım. Woo! Gelin bakalım. Kimse kazanamadı henüz. Şimdi sıra Cansu Gostil. Cansu Gostil. Hangi takımı tutuyorsun?
Kendi takım.
<laughs> Evet. Çekiyoruz bakalım. Woo! Direkten döndü. Arkadaşlar gördünüz mü siz?
Sıra bende arkadaşlar.
Bu Rafael'lar kazanılamayacak.
Hayır sıra mı? Aa evet.
Evet. Şöyle benim arkama gelin.
Kerem Gostil.
Benim arkama gelin şöyle. Evet. Şimdi sıra kimde?
Kerem bende.
Kerem Gostil, hangi takımı tutuyorsun?
Kendi takımımız ya.
<laughs> Ya hiç Galatasaray Fenerbahçe tutmuyor musunuz siz? Evet, at bakalım.
Şöyle gel gel. Ya yamuk gitti ya.
Aa, biraz daha. Oo, tam sınırda. Bırakın bırakın, dursun dursun dursun. Arkadaşlar şuna bakın ya.
Şu kadarcık.
Kıl payı. Şimdi kimse atamadığı için arkadaşlar Raffaello'ların bir tanesini ben alıyorum. Şimdi hamumu yiyeceğim. Arkadaşlar biraz daha ne olmalısınız? Bir dakika dur. Ne olmalısınız? Biraz daha kendinize inanmalısınız.
Evet. Evet.
Bir tane de ben deneyeyim mi?
Olur. Tamam.
Getir bakalım. Şöyle getir bakalım. Getir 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 getir.
Kamera.
Profesör, evet. Ay, evet.
Çizik.
Şimdi atıyorum arkadaşlar.
Ne yapalım sen aldın.
Ben atıyorum. Bir dakika, ben atıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Evet, atıyorum şimdi. Elimde kamera varken biraz zor olacak ama.
Aa.
Aa, ben de atamadım. Ben de atamadım.
Sıra bende.
Peki ikinci sıra geçiyoruz. Sıra Murat'ta. Evet.
Yine kendi
Koy bakalım.
Şöyle.
Koy bakalım. Evet. Oh! <laughs> Bayan Gostil, Rafael'ler bize kalacak galiba.
Atamıyoruz.
Yaşasın! Parti biz yapalım. Bay Gostil.
Şimdi sıra kimde?
Nigo. Prenses Gostil.
Prenses Gostil. Şöyle bak bakayım bana. Prenses Gostil, ne yapıyorsun? <laughs> Evet. Haydi bakalım. Evet.
Ne yapacağız?
Al, aç bakalım. Gel.
Göster.
Gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Şimdi güzelce aç onu. Orada dur bakalım. Orada dur. Şöyle aç da kazanan nasıl yiyormuş görelim. Murat çok şey bakıyorsun. <laughs> Lezzetli miymiş? <laughs>
Kattım kuttum sesler.
<laughs> Evet, siz de kazanabilirsiniz çocuklar. Hadi bakalım.
Kazanacak.
Sıra kimde?
Kazanacak. Cansu Gostil'de.
Bir dakika.
Cansucuğum.
Bay Gostil bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Murat Gostil daha önce başka bir videoda Prenses Gostil'in torpil yaptığımızı söylemişti. Şike var demişti. Yine var mı Murat Gostil?
Yok.
<laughs> Bu sefer yok diyormuş. Evet, şimdi sıra kimde?
Cansu Gostil'de.
Sende mi? Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum çok.
Haydi bakalım o zaman. Hadi alın şu Rafael'leri. Güzel vurdu ama son anda kaçırdı maalesef.
Ortada yine kavurdu.
Sıra Kerem Gostil'de.
Ben de.
Kerem Gostil, şöyle yere koyuyoruz.
Yanlış.
Evet, bir şey söylemek ister misin?
Bence topu olan koysun oraya.
İsterim.
Efendim?
Buradaki bütün o çikolata denilen şeyleri ben alacağım.
Göreceğiz bakalım. Göreceğiz. Haydi bakalım. Ya hiç atamıyor bunlar ya.
Bu sefer atacağım.
At bakalım. Topu yerine koy.
Arkadaşlar yiyeceğim.
Evet, bir dakika geri sayım yapalım. Bir saniye. Dönün, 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 dönün. Arkadaşlar bu top buraya nasıl girmez ya? Girecek gibi duruyor. Murat, şöyle vur, hemen geri çekil bakalım.
Efendim?
Woo, az kalsın oluyordu ya.
Sıra Prenses Gostil'de.
Evet, Prenses Gostil.
Başaramadım.
Evet.
Koy bakalım topu.
Bu arada olmayacak.
Topu koy. Evet. Hazır mısın Prenses Gostil? Aa, Prenses Gostil incelemeler yapıyor. <laughs> Evet, bir dakika şimdi kenara çekil biraz.
Hazırım.
Yine şuradan atayım. Seni engelliyor muyum?
Hayır.
Evet, hadi bakalım o zaman. <laughs> Evet. Duvardan sekti ama girdi mi? Girdi. Prenses Gostil bir tane daha alıyor.
Ben de.
Onu cebe atsın, sonra yer. Sıra kimde?
Ben de.
O zaman biraz yaklaştıralım. Şu halının başına getirelim. Tamam. Çok güzel.
Ben de öyle oldu.
Buraya, tamam, hepiniz de böyle olacak bundan sonra. Evet. Çekiyorum. Hazır mıyız? Cansu Gostil. Aa! Hemen sıra kimde?
Ben de bunu açacağım.
Kerem Gostil'de.
Arkadaşlar hiç futbol oynuyoruz, hiç gol atamıyorum. Şimdi nasıl attım bilmiyorum.
Evet, sıra kimde?
Ben de.
Dur.
Kerem Gostil'de.
Şimdi Kerem Gostil bu sefer yapacak gibi geliyor bana şöyle. Evet, güzel bir çekim açısı.
Benim ayarlamalarım hazırım.
Haydi bakalım Kerem, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, hadi bakalım. Evet, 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 evet ama dur, göremiyorum.
Oldu, oldu, oldu.
Girdi, girdi, girdi. Al topu. Gir.
Aa.
Girip girmediğini anlayacaktık.
Girdi. Ama girdi.
Girdi girdi, ben gördüm Bay Gostil.
Evet, al bakalım bir tane. Al bakalım bir tane.
Tebrikler Kerem Gostil.
Aferin. Murat, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, o zaman biz de hazırız. Haydi bakalım. Oo, işte bu. Aferin Murat. Bravo sana.
Son bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı? Geride bir tane kalmış. Artık kimin şansı olursa. Sıra kimde?
Aa, Murat Gostil top...
Ben de.
Tamam, Cansu Gostil getirsin bakalım.
Murat'tan sonra Nil'de. Nil'cim gel.
Prenses Gostil'im ben ya.
<laughs> Evet evet. Haydi bakalım. Koy.
Ben de sıra.
Evet. Nil, hazır mısın?
Hazırım.
Şöyle biraz açımızı ayarlayalım.
Biz de ayarlayalım.
Evet. <laughs> Evet. Tamam. Bence hadi at.
Tamam.
Evet. Geçmedi bu sefer.
Ay yandan gidiyorum.
Evet, zaten göremedik. Benim önüme geçtin çünkü.
Prenses Gostil getir bakalım.
Evet, al gel bakalım. Şimdi Cansu da.
Evet Can.
Cansu Gostil gel bakalım. Hazır mısın Cansucuğum?
Hazırım.
Bir dakika. Evet. Vurunca geri çekil, tamam mı? Evet, hadi bakalım. Aa, kıl payı kaçtı.
Gel Cansu.
Kıl payı kaçtı. Hadi sıradaki alsın gelsin hemen.
Cansu Gostil alacaktı Bay Gostil.
Aa,
Dur dur, tamam, alsın gelsin, sıradaki alsın. Evet.
Nilciğim biraz geri çekil bakalım. Kerem, sen bir tane kazandın galiba.
Kazandım mı?
Kıl payı geçmiş. Daha yedim bile, baksana yalanıyor. <laughs> Evet, haydi bakalım, hazır mısın?
Hazırım.
Evet, şöyle haydi bakalım.
Ya.
Oo, direkten döndü. Direkten döndü. Bayan Gostil, bir kere de sen dene be.
Evet Bay Gostil. <laughs> Ben, benim kıyafetimiz uygun değil Bay Gostil.
Ya gerçekten mi?
Hayır, hayır, hayır olmaz.
Peki, tamam. Sıra kimde?
Ben Murat Gostil'de.
Muratçım. Tamam peki ya. Muratçım ön, ön, öne doğru ne yapacaksın?
Sonuncuyu da ben alacağım. Sonuncuyu ben alıp birine başlayacağım.
Tamam ama şöyle bir şey istiyorum senden. Vurunca ileri doğru koşma, tamam mı? Yoksa göremiyoruz.
Tamam.
Evet. Haydi bakalım. Vallahi aldı. Vallahi aldı. Gördünüz arkadaşlar.
Ben burada birine başlamak istiyorum.
Birisine hediye etmek istiyorsun değil mi?
Evet.
Aa, kime?
Kime, kime, kime?
Kime?
Ben de hediye etmek istiyorum.
Aa.
Ben Cansu Gostil'e hediye edeceğim. Ben yedim, o yemedi.
Aa, süpersiniz. Bak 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 oraya çek.
Ben de.
Öyle mi? İkisi de Cansu Gostil hediye etti ya.
Teşekkürler. <laughs> Şirin.
Evet, geçin bakalım karşıma çocuklar. Evet çocuklar, oyunlarımıza katıldığınız için teşekkür ederim önce. Oyunu beğendiniz mi? Yabancılar, evet, konuklardan bahsediyorum. Murat, beğendin mi oyunu?
Evet.
E, Keremciğim sen beğendin mi?
Ben ben çok eğlenceli.
Cansucuğum?
Ben çok beğendim.
Prenses Gostil? O zaman ne yapıyoruz?
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
O zaman bay bay diyoruz, hadi bakalım.
Bye bye.